Herkese merhabalar, hoş geldiniz öncelikle. Gerçekten çok heyecanlıyım. Heyecanlı değilmişim gibi davranamayacağım. Çok sorumluluğu büyük bir projenin içerisindeyim. Dünyanın en büyük liderlerinden birinin, dünyanın en saygı duyulan liderlerinden birinin hikayesini anlattık. Benim için Cumhuriyet'in 100. yılında Mustafa Kemal Atatürk'ün gençliğini oynamak gibi bir şansa eriştim. O yüzden <clears throat> tek bir motivasyonum vardı aslında, layık olabilmek. Çünkü hiçbir zaman tam olmayacak, hiçbir zaman özlemimizi karşılamayacak duygular bunlar. Evet, çok özlüyoruz. Bu yüzden de layık olmak için gerçekten çok çalıştık. 2,5 senelik bir emeğin sonunda burada karşınızdayız. Şimdi takdir seyircinin, izleyicinin, umarım elimizden geleni yaptığımızı gösterebiliriz. Çok teşekkür ederim, çok sağ olun. Benim en etkilendiğim yerlerden birini anlatmak isterim. Hocamızın Mehmet Ada Öztekin'in kararıyla 1934'te Anzak annelerine yazdığı bir mektup vardır. 1934 doğru mu hocam? O mektubu biz Çanakkale Savaşı'nın sonunda kullandık. Tabii ki bir drama, bir yönetmen sineması olduğu için, buna hizmet ettiğimiz için orada kullandık ve o sahneyi çekmeden önce ben 15 dakika kendime gelemedim. Tabii bu galiba ikinci filme denk gelecek. Orada göreceksiniz. Şimdilik bunu söylemek istiyorum. Bu kadar. 6 bölümlük bir diziydi. Sinema yolu değişti, yolculuğu değişti. İki film haline döndü aslında.